Herkese selamlar. Harika bir video ile daha karşınızdayım. Bu videomuzda Ova Traktör'de satılan traktör fiyatlarını inceleyeceğiz ve traktörler hakkında bilgi sahibi olacağız. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmanızı ve videomuzu beğenmeyi unutmamanızı rica ediyorum. Çünkü abone sayımız gerçekten çok az diyerek incelediğimiz ilk traktör ile başlıyorum. Fiyatlarını incelediğim ilk traktör New Holland TT50B traktör. Arkadaşlar bu traktörler bilindiği gibi bahçe traktörü. Traktörün satışa çıkartılan modeli 2010 model muayyer orijinallikte bir traktör. Görmüş olduğunuz New Holland TT50B. Arkadaşlar bu traktör hatasız, dost malı diye tabir edilen yani muayyer bir traktör. Traktörün çalışma saati 2840 saatte görmüş olduğunuz bu traktörün çalışma saati. Bu traktörlerde bilindiği üzere 8 ileri 2 geri vites var. 2010 model bu traktörde de bu şekilde 3 silindirli bir motor var. Çalışma saatinden bahsettik. Traktörün lastiklerini de şöyle bir inceleyelim kısaca. Ön lastik %90 seviyelerinde görmüş olduğunuz bu traktörün. Arka lastikleri de yine aynı şekilde %80 seviyelerinde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktörün satışa çıkartılan fiyatı 387.500 TL. Hız kesmeden traktör fiyatlarını incelemeye devam edelim. Sıradaki traktör New Holland TT65B traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktörün satışa çıkartılan modeli 2020 model. Görmüş olduğunuz gibi temiz durumda bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar bu traktörün çalışma saati gerçekten az denilebilecek bir seviyede 1330 saatte görmüş olduğunuz traktörün çalışma saati 1330 saatte. Bu traktörlerde de bilindiği üzere 8 ileri 2 geri vites var. 65 beygirlik bir motor gücüne sahip görmüş olduğunuz TT65B bahçe traktörü adından da anlaşılacağı üzere 65 beygirlik bir motor gücüne sahip 1313 çalışma saatinde. Arkadaşlar traktörün lastik durumlarını da incelediğimizde ön lastik %90 seviyelerinde, arka lastikte yine aynı şekilde diyemeyeceğim %60 seviyelerinde traktörün arka lastiği. Görüldüğü gibi traktörün satışa çıkartılan fiyatı 665.000 TL.
Traktör fiyatlarını incelemeye hız kesmeden devam edelim. İncelediğimiz sıradaki traktör New Holland TT55B traktör. Bahçe tipi traktör arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktörün satışa çıkartılan modeli 2016 model. Çok iyi durumda bu traktör. Hatasız, boyasız traktör. Üzerinde herhangi bir boya yok ve tekel kullanılmış bir traktörden bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz TT55B bahçe tipi traktör. Arkadaşlar bu traktörde de adından anlaşılacağı gibi 55 beygirlik bir motor gücüne sahip TT55B traktör. Bu traktörde de 8 ileri 2 geri vites var ve 3 silindirli bir motora sahip. Arkadaşlar bu traktörün çalışma saati paylaşılmamış. O yüzden size traktörün çalışma saati konusunda net bir bilgi paylaşamıyorum. Traktörün lastiklerini incelediğimizde traktörün ön lastiği %70 seviyelerinde görmüş olduğunuz bu traktörün. Arka lastik ise %80 seviyelerinde. Orijinal bir traktörden bahsediyoruz. 55 beygirlik bir motor gücüne sahip 4 çeker bir traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı 655.000 TL. Traktör fiyatlarını incelemeye yine New Holland TT55B traktör ile devam ediyoruz. Fakat bu traktörün satışa çıkartılan modeli 2005 model. Görmüş olduğunuz traktör. Bahçe tipi bir traktör ve yine bu traktörde az önceki gibi 55 beygirlik bir motor gücüne sahip. Bir önceki traktör 2016 model iken görmüş olduğunuz traktör 2005 model. Arkadaşlar bu traktörde de orta vites yine bu traktörde ve 8 ileri 2 geri vites var bu TT modellerinde. 3 silindirli bir motora sahip görmüş olduğunuz TT55B traktörde. Bu traktörün de çalışma saati paylaşılmadığı için size çalışma saati konusunda net bir bilgi paylaşamıyorum. Bu nedenle çalışma saati konusunda. Lastiklerine baktığımızda ön lastik %60 seviyelerinde şu anda da görmüş olduğunuz gibi. Arka lastik de yine aynı şekilde hemen hemen aynı. O da %65 seviyelerinde görmüş olduğunuz TT55B bahçe traktörünün. Ortadan vites olduğunu söyledik. 24 inç jant var bu traktörlerde. Düzeltiyorum, 24'lük jant var. Hatasız, boyasız ve satışa hazır bir traktörden bahsediyoruz. Görmüş olduğunuz TT55B traktör dost malı olarak da satıcısı tarafından belirtilmiş. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satış fiyatı 425.000 TL.
İncelediğim bir diğer traktör New Holland TD465B bahçe traktörü. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 01 traktör. Yani bildiğiniz hiç kullanılmamış sıfır traktör. Bu traktör Power Shuttle'lı satışa hazır durumda olan bir traktör. Kaç model mi? Tabii ki 2023 model. Arkadaşlar bu traktörde 65 beygirlik 3 silindirli turbo intercooler bir motor var bu traktörlerde. 2.9 silindir traktör. Bu traktörlerde bilindiği üzere 12 ileri 12 geri vites var. Ve bu traktörün kaldırma kapasitesi 3 ton, yani 3000 kilogram. Hidrolik güç çıkışı ise 4 tane hidrolik güç çıkışı mevcut bu traktörlerde. 4 çekişli bir traktör New Holland TD 65B bahçe traktörü 2023 model 0 traktör. Arkadaşlar hız kesmeden incelediğimiz bir diğer traktör Erkunt 70M meyveci traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör sadece ve sadece 270 saatte 2021 model bir traktörden bahsediyoruz ve çalışma saati sadece 270 saatte Perkins motorlu bir traktör. Görmüş olduğunuz bu traktör 4 çekişli 4x4 bir traktör ve garantisi devam eden bir traktörden bahsediyoruz. Nimet 70M meyveci traktör. Bu traktörde önden güvenlik çerçevesi var. Şu anda da görmüş olduğunuz gibi bahçe tipi bir traktör. Arkadaşlar bu traktörün vites tipi 16 ileri 8 geri vites. 3 silindirli bir Perkins motor var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz bu traktörde Perkins'in 1103D33 modeli. Maksimum tork ise 2280. Kaldırma kapasitesi ise 2400 ve artı 400 ek piston seviyesinde de bir traktörün kaldırma seviyesi var. Tekrardan belirtelim. Traktör 2021 model 68 beygirlik bir Erkunt Nimet 70M traktör. Fiyatları incelemeye hız kesmeden devam ediyoruz. İncelediğim bir diğer traktör yine New Holland TT55B traktör. Arkadaşlar bu traktörde 01 traktör, hiç kullanılmamış 01 traktörden bahsediyoruz. 2022 model görmüş olduğunuz bu traktörün jelatinleri koltukların kaplaması üzerinde. Görmüş olduğunuz bu traktör 55 beygirlik bir motor gücüne sahip bahçe tipi bir traktör. Yine 3 silindirli bir motor var. Önden vites var. 8 ileri 2 geri vites var arkadaşlar. Az önce de bahsettiğim bu traktör, kısaca bahsettim. Belirttiğim gibi 0 bir traktör, lastikler 0, çalışma saati 0, 0 bir traktörden bahsediyoruz. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktörün satışa çıkartılan fiyatı 640.000 TL.
İncelediğimiz bir diğer traktör efsanelerden Massey Ferguson 240S traktör, kırmızı traktör, Uzel üretimi traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 1991 model yerli üretim, Uzel üretimi Massey Ferguson 240S. Bilindiği üzere bu traktörlerde 48 beygirlik bir motor gücüne sahip, hatasız, boyasız bir traktör. 91 model olduğunu söylediğim bu traktörde muayenesi yeni yapılmış. Traktörün 4 lastiği de yeni durumda görmüş olduğunuz gibi satışa hazır bir traktörden bahsediyoruz. 48 beygirlik bir motor gücüne sahip olduğunu da tekrardan belirtmek istiyorum. Massey Ferguson 240S 1991 model. Arkadaşlar incelediğim bir diğer traktör Erkunt Servet 80M meyveci traktör. Arkadaşlar görmüş olduğunuz traktör 2019 model. Traktörün çalışma saati sadece ve sadece 1530 saatte. 2019 model o traktör. Hatasız, boyasız, satışa hazır durumda görmüş olduğunuz bu traktörde 75.5 beygirlik bir motor gücüne sahip. 16 ileri 8 geri vites var. Bu traktörde 4 çekiş, 4 çekerli bir traktörden bahsediyoruz. 4.4 litrelik 4 silindirli bir motor var bu traktörlerde. 2019 model Erkunt Servet 80 traktör. Arkadaşlar videomu izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktörler hakkındaki yorumlarınızı, traktörlerin fiyatları hakkındaki yorumlarınızı, düşüncelerinizi mutlaka yorum kısmına bekliyorum. Ama her zamanki gibi kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşça kalın.